Abone olun arkadaşlar. Oğuzhan Koç ile evlilik hazırlığı yapan Demet Özdemir konuştu, hiç gelinlik hayali kurmamıştım. Oğuzhan Koç ile evlilik hazırlığı yapan Demet Özdemir, geçtiğimiz gün görüntülendi. Muhabirler ile sohbet eden Demet Özdemir, gelinlik seçmediğini ifade etti. Oğuzhan Koç ile yapacakları düğünün İstanbul'da olacağını açıklamış olan Özdemir, ben 15 yaşından bu yana çalışıyorum. Hiç düğün dernek, gelinlik falan hayal etmediğimi fark ettim dedi. Yaz aylarında Aşk Taktikleri 2 filminin çekimlerini gerçekleştirecek olan Demet Özdemir, önceki gün Bebek'te bulunan bir kaş merkezine gitti. Demet Özdemir, yaklaşık 3 saat kaldığı merkezden çıkarken objektiflere yansıdı. Sade hali ile beyni toplayan güzel oyuncu, basın mensupları ile sohbet etti. Kendisine yöneltilen soruları yanıtlayan Özdemir, arkadaşlar malum setler çok yoğun. Bugün izinliydim ve işlerimi hallediyorum. Malum set çalışmaları, düğün hazırlıkları derken çok yorucu ve yoğun bir dönemdeyiz, dedi. Oğuzhan Koç ile evlilik hazırlıkları yapan Özdemir, ikimiz de birbirimize çok şanslı geldik. İkimiz de çok mutluyuz. Ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Gelinlik provasını tabii ki yapacağım ancak onun için yarım gün ayıramam. İstediğim gibi olması için tüm günümü provada geçirmeliyim. Hiç gelinlik hayali kurmamıştım. Ben 15 yaşından bu yana çalışıyorum. Hiç düğün dernek, gelinlik falan hayal etmediğimi fark ettim. O yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum, şeklinde konuştu.